Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi mega kutum. Şimdi buraya şey yazalım. Hiçbir şey yazın. Durun. Adam. Dur dur, tamam. Hadi yapalım. Arka kankamları çıkartmış. Eskiden öyle çıkartmıştım ben de. 3, 2, 1 açtım. 6 yazdı. 6 yazdı. Yemin ederim 6 yazdı. Oha. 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 2 kere 6. Yani 2 kere 6 derken matematik çarpım sorusu değil de 2 tane 6 yazdı. Bakalım ne çıkıyor. Hadi. Huh. Ya. Aksesuar verdi ya. Aksesuar çıktı. Üf. Aksesuar çıktı ya. Üf. Bu da uçan kancı bir sonraki sağın Karl'ın kazmasının uzağa ulaştığı en uzak noktaya çekilir. Maç başına hakkı 3. Ya ben de Leon çıkacak falan sanmıştım. Süperse ayıp ya, ayıp. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kulübümüz, katılmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar. Bay bay.